Arkadaşlar herkese selamlar. Skill rehberi videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere E F C yirmi dörde yeni gelen skill'leri anlatacağım. Yeni skill'lerimiz var, zaten ekranda görüyorsunuz. Baya böyle bir akrobatik işlere kaçtılar. Ee, ben de bu skill'leri sizlere anlatacağım. Hareketler güzel. Bazılarının kullanılmaması gerektiğini düşünüyorum. Bazıları gerçekten çok işe yarıyor. Şimdi onları size anlatacağım. Ha, bu video için gerçekten çok uğraştım. Neredeyse on iki saatimi aldı. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Haydi videoya geçelim. Evet, şimdi öncelikle söylemek istediğim bazı şeyler var. Ee, ben burada PlayStation, e, yön tuşlarına göre yaptım ama, e, Xbox'ta her şey aynı. Yani L bir dediğimiz tuş Xbox'ta zaten L B, e, L ikide, e, L T. Aynı şekilde R bir, R B, R ikide R T. Ben klasik ayarlarla oynuyorum ama sadece, e, kare ve yuvarlak tuşum değişik bende. Kare şut, yuvarlak orta. Onun dışında R bir, e, plase, R iki koşu tuşum, L birde oyuncu değiştirme tuşum. Eğer sizin de ayarlarınız böyleyse sorun yok ama değişikse tuş kombinasyonları da ona göre değişiyor tabii ki. Mesela bir hareket plase tuşuyla yapılıyorsa o bende R bir iken sizde R iki olabiliyor. Onlara dikkat etmenizi öneririm. Skill'leri dört yıldızdan beş yıldıza doğru sıraladım. İlk anlatacağım üç skill, e, dört yıldızla yapılıyor. İlk hareketimiz Flare Nutmeg. Geçen senelerde de vardı. Ee, bu sene bence bu hareket bayağı bir etkili. Ee, L bir ile R bire basılı tutarken sağ analoğu istediğiniz yöne doğru ittiriyorsunuz. Zaten, e, koldan da görebilirsiniz. Orada da yaptığım şeyler belli oluyor. E, dediğim gibi sizde eğer, e, plase tuşunuz R iki ise L bir, R iki yapacaksınız. Bacak arası atmak için genelde kullanılıyor ama yön değiştirmelerde falan, yani ceza sahası içinde çok etkili olabilecek bir skill. E, ben bunu kullanıyorum. E, bir anda çünkü yön değiştiriyor. Ceza sahası içinde rakibinizi çok, e, kolay şekilde şaşırtabilirsiniz. Bu hareketi özellikle çok güzel. Tabii bunları ben, e, dostluk maçı modunda yapıyorum ama görüyorsunuz yani etkili bir hareket. E, bunları ceza sahası içinde kullanmanızı öneririm. Evet, sıradaki hareketimiz Ball Roll Drag. E, ama bu hareketi anlatmadan önce size anlatmam gereken başka bir şey var. Şimdi bu yan tarafta hemen, e, nasıl yapıldığını görüyorsunuz. Yönler var. Buradaki yönler yapmanız gereken yönler değil. Eğer oyuncu, yani orada yukarı dediği, gösterdiği yer, yani sağ analoğu yukarı kaydır dediği yer aslında oyuncunun önü. O ön tarafını, e, söylüyor orada. Mesela, e, sol olan da oyuncunun solu, sağ olan da oyuncunun sağı. Yani sizin oyuncunuz o an nereye dönükse önü veya sağı solu arkası değişebiliyor. O yüzden bunlara dikkat edin. Mesela şu anda Neymar aşağıya bakıyor. Neymar'ın şu anda önü aşağısı. Sağ analoğu aşağı çekmemiz lazım bu hareketi yapabilmek için. E, bu hareket ball roll drag. Biz bunun bir değişiğini zaten yapıyoruz, e, L bire basmadan. E, sağ analog oyuncunun önüne ve, e, sağa veya sola herhangi birine yaptığınız zaman stop and turn yapıyor. Bu da L bir'li olan hali. Bakın L bire bastığınız zaman, L bire basıp daha doğrusu bu, e, sağ analog hareketini yaptığınız zaman böyle bir hareket yapıyor. E, bu da bu senenin etkili skill'lerinden biri. Mutlaka kullanmayı deneyin. Yani bunları, e, ara ara da olsa en azından kullanırsanız faydasını göreceksiniz.
Bu hareketler ceza sahası içinde rakibinizi şaşırtmakta çok etkili olabilir. İkinci hareketimiz son dört skill ile yapılan hareket Depay Turn, Depay dönüşü. L ikiye basılı tutuyoruz ve sağ analoğu arkaya doğru tutuyoruz. Oyuncunun gerisine, oyuncunun arkasına doğru tutuyorsunuz. Yani çekip bırakmıyorsunuz. Hareketi yapana kadar tutuyorsunuz. Bunun bir değişiği var. L bire basılı tutarak yaptığımız. L bire basılı tutup iki kere sağ analoğu geri ittirdiğiniz zaman bunun daha hızlısını yapıyor. Ben çok tercih etmiyorum çünkü biraz yapılışı uzun bir hareket ama etkili. Evet, şimdi geldik bu senenin beş skill'li olan hareketlerinden birine. E, Trickster Plus Catch hareketi. Oyuncunun bunu yapabilmesi için öncelikle e, bu Trickster e, oyun e, stiline sahip olması lazım. Oyun tarzına sahip olması lazım. Bunun altın olanına sahip olması lazım. Yani oyun tarzı artı olanlar var. Bu Trickster'a sahip olursa oyuncu bu hareketi yapabiliyor. E, bunun bir de normali var ama e, altın rengindekiler bu hareketi yapabiliyor. E, durduğunuz yerde duruyor olmanız önemli. L ikiye basıp shoot fake'i yapıyorsunuz. Yuvarlak X veya kare X. E, bu da etkili bir hareket, yani eğlenceli bir hareket. Güzel duruyor, arkadaşlarınızla oynarken kullanırsınız. Evet, diğer bir hareketimiz Trickster Ball Rolls. Buna da L iki R ikiye basarak yapabiliyoruz. Bunun için altın Trickster e, oyun tarzına sahip olmasına gerek yok. Sadece normal olsa yeterli. Tabi altın da yapabiliyor ama normal de yapabiliyor. Ee, yani e, görünüş olarak güzel bir hareket. Çok çok etkili mi? Ben fazla kullanmıyorum. Ceza sahası içinde ne kadar etkili olur bilmiyorum. Ama e, hoş duruyor, estetik duruyor. Tam bir volta hareketi. Evet, şimdi geldik Rainbow'a. Bu Rainbow, Advanced Rainbow ya da Flare Rainbow olarak geçiyor. E, L bire basarak Rainbow hareketini yapıyorsunuz. Sağ analog oyuncunun arkasına ve önüne. Bir kere, bir kere arkasına, bir kere öne. E, L bire de basılı tutuyorsunuz. Bunu da yapmak için yine oyuncunun e, Trickster'a sahip olmasına gerek yok. Sadece beş skill olması yeterli. Evet, yine Trickster oyun tarzına sahip oyuncuların yapabildiği bir hareketteyiz. Duruyorken veya yürüyorken hiç fark etmez. Koşarken olmaz ama onu söyleyeyim. E, sağ analoğun üzerine basıyorsunuz ve yön veriyorsunuz. Hatta ikisini aynı anda basarsanız daha kolay oluyor. E, sağ analoğa bastıktan sonra hemen yön vermeniz lazım veya aynı anda basın. İkisi de oluyor. Ama geç kalırsanız sadece topu kaldırır. E, her yöne çapraza da oluyor, sağa sola da oluyor, yukarı aşağıya da oluyor, geriye öne de oluyor. E, gayet tatlı bir hareket bu da. Evet, geldik Trickster Plus Flick hareketimize. Bu, e, bu videodaki son hareketimiz. Yine bu oyuncuların bu hareketleri yapabilmesi için altın Trickster e, oyun tarzına sahip olması lazım. Ee, nasıl az önce normal Trickster Flick yapmıştık. Sadece sağ analoğun üzerine basıp yön veriyorduk. Bunda onu L ikiye basarken, L ikiye basılı tutarken yapacağız. Ee, yine çaprazlara, sağa sola, öne arkaya yapabilirsiniz. Ee, bu tabii daha e, hoş duruyor hareketler. Gördüğünüz gibi e, çok akrobatik ve estetik hareketler.
Arkadaşlarınızla oynarken mesela arkadaşlarınızı çok rahat çıldırtabilirsiniz bu hareketlerle. Veya e, dört sıfır beş sıfır öne geçtiniz. Rakibinizi bu tarz hareketlerle çıkarabilirsiniz. Bu arada burada oyun ayarlarında e, görsel kısmında oyun tarzları artı başüstü göstergesi var. Ben bunu kapalı oynuyorum. Hani beni e, rahatsız ettiği için, ya orada görünmesini istemediğim için. Ama bunu açarsanız oyuncunun üzerindeki o e, oyun tarzı da görünecektir. Şimdi zaten videoda göreceksiniz. Bakın o hareketi yaparken Neymar üzerinde amblem çıkıyor. Bu e, ona sahip olduğunu gösteriyor zaten. Yok başka türlü yapamaz. E, güzel hareketler var. E, yönü dediğim gibi her yöne yapabilirsiniz. Her yaptığınız yönde farklı bir hareket yapıyor. Şu hareket mesela çok güzel. Bir tane şu var, evet. Bu, bu bayağı iyi ya. Bu bayağı iyi. Bunları dururken, şu hareketleri dururken yapabiliyorsunuz. E, giderken yaptığınız hareketlerde mesela bu oluyor. Onları denersiniz yani çapraza her türlü yöne deneyin. E, bunları yapabiliyorsunuz. Bu mesela böyle bir şey yapabilirsiniz oynarken. Gayet klas bir gol. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadardı. Bu skill'ler E A F C yirmi dörde gelen yeni hareketler. Bu video için çok uğraştım. Gerçekten on iki on üç saatimi aldı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Görüşlerinizi ve fikirlerinizi yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Hatta sorunuz varsa yazın. Oradan e, tekrar anlatmaya çalışırım yorumlardan. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki rehber videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.